Ben Doktor Haluk Çimen, Avcılar Anadolu Hastanesi Genel Cerrahi uzmanıyım. Bugün size kalın bağırsak kanserlerinden bahsetmek istiyorum. Kalın bağırsak kanserlerinin en önemli belirtisi makattan kanama. Makattan kanama olduğu zaman hemen doktora başvurmak lazım. Özellikle kadın hastalarımız bu kanamayı çok önemsemiyorlar ama adet kanamasıyla makattan kanamayı kesinlikle bir tutmamak lazım. Kalın bağırsak kanserlerinde belirtilerden bir tanesi zayıflamak. Bir tanesi büyük abdest yapma alışkanlığının değişmesi. Günde bir kere tuvalete giden bir insan 3 günde bir, 4 günde bir gitmeye başlıyorsa bunu alarm olarak, belirti olarak kabul etmesi lazım. En önemli teşhis aracımız kolonoskopi. Kolonoskopide parmak kalınlığında bir kamerası olan boruyla makattan girip kalın bağırsağın içine bakıyoruz. Herhangi bir şey var mı diye. Hiçbir şikayet yokken polip denen kalın bağırsağın içinde et parçaları oluyor. Bunlar 3 sene 5 sene içinde kalın bağırsak kanserine dönüşüyor. Ondan dolayı polipleri yakaladığımız zaman polipleri alıyoruz ve kalın bağırsak kanseri ihtimalini yok ediyoruz. Özellikle ailelerinde kalın bağırsak kanseri olan insanlar mutlaka 5 senede bir kolonoskopi yapmaları kendi sağlıkları açısından çok önemli. Kanser teşhis ettikten sonra genellikle ameliyat gerekiyor. Erken teşhiste o polipi, mevcut polipi kolonoskopide aldığımız zaman hiçbir tedaviye bile gerek kalmadan iyileşebiliyor insanlar.